Yaşar amcam hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın hocam?
İyisin inşallah.
Elhamdülillah.
Allah sağlık sıhhat versin. Bak maşallahın var ha, aynı bıraktığım gibi duruyor.
<laughs> Geçen sene on puan yaptı beni, bu sefer bakalım.
Öyle mi?
Becereceğiz bu sefer inşallah.
İnşallah, inşallah. Ne yaptın? Çalıştık mı biraz?
Çalıştık tabii canım.
Hadi bakalım inşallah.
Çalıştık da bakalım bu sefer ne yapacağız.
Yetiyor mu? Şeydesin diyorum. Gel Yusuf Bey gel. Yaşar amcanın yanına gel.
Hiç fark etmiyor. Yani ya, ya onu ya fark etmiyor. Niye fark etmiyor bileyim de.
Buradan bana ipucunu yolu göster.
Ha, gerisi benim.
Gerisi benim diyor.
Hoş geldim, sefaya geldim. <laughs> Elhamdülillah iyi.
Sınavda başarılı olmuş. Biraz matematikte zorlanmış ama Yaşar amcamız diğerlerinin yaptığına inanıyor. Biraz matematikten derse alma ihtiyacı var sanki. Onu da biz bir şekilde halledeceğiz bakalım inşallah. Değil mi Yaşar amca? Sen de anlarsın.
İnşallah, inşallah. Matematikte sıkıntım var. Diğerlerinden yani sözlerden sıkıntım yok.
Yani soruları okumada falan hiç şey yok.
Onlar hiç.
Ee, soruları yetiştirdim de diyor. Biraz matematik eski matematiğe benzemiyor diyor Yaşar amca. <laughs>
Onun için sıkıntımız oluyor. Başka bir şeyden değil.
Bakalım attık bir fişek. Muhakkak tutaracak inşallah.
Ama inşallah Yaşar amcayı bizim üniversitede göreceğiz. Bu azim var. Üç tane mi soru yaptın Yaşar amca? Matematikten üç tane miydi?
Üç tane, üç tane yaptık.
Üç tane banko gibi bir şey yani, değil mi?
E bakalım.
Evet. İnşallah bu sene gelecek.
Ya bir tanesi tutsa yeter zaten.
<laughs> Adına.
<laughs> bin dokuz yüz yetmişte bir başladım Çerkeş'te. Ondan sonra halen devam ediyorum işte.
Maşallah.
D G S'ye ikinci girişim.
Bölüm.
Hedefim ilahiyat. İlahiyat bitirdikten sonra, dört yıllık bitirdikten sonra o anda eğer ki şeyde ikinci bir, yani dört yıllık daha oluyor ya, o zaman da dil, e, Türk Dili Edebiyatı'nı okumak istiyorum aynı anda.
Aynen.
Yok, alışkanlık haline geldi. <laughs>
Artı emniyetli personel de tanıyor beni diyor.
Evet, öyle oldu.
Ama yani bu azmin büyük bir örnek. Öğrenciler açısından.
Vallahi okumalarını tavsiye ediyorum ama sadece diploma için değil. Öğrenmek için okumalarını istiyorum. Ben öğrenmeye çalışıyorum hala. Ben halen öğrenmeye çalışıyorum. O kadar bilmediğimiz çok şeyler var ki. O azmim var yani. Efendime söyleyeyim, yatarak da olsa, şey de olsa, sürmek de olsa gelir burada o imtihana girerim. Mezara kadar, mezara kadar. Benim şey hedefim o. Ölünceye kadar okumak. Geçen sene öyle yaptılar, vermem dediler, vermediler. Bu sene bakalım verecekler mi?
Veriyorum oğlum. Hadi hoşça kal. Yani sağ olun. Hoşça kal. O pony vardı ya, pony. yüz altmış iki milli neydi o?